Bakın Kemal Bey,
Sayın Muş, Sayın Muş, ben hepsini hesapladım. Son bir süre veriyorum. Tamamlayalım lütfen. 5 değil, 7 oldu. 7 veriyorum şimdi. 7. dakikayı veriyorum. Tamamlayalım lütfen. Ben onu dikkate aldım, kesmeleri.
Sayın Başkan, fakat ben sözüm kesildiği için bakın burada bile meramı izah ediyorum.
Tamam. Siz konuşun. Dikkate alıyorum.
Bakın şimdi bakın arkadaşlar, Beylikdüzü Belediyesi'nde bir etkinlik yapılıyor. Kağıt üzerinde yazarlar, çizerler davet edilmiş. Yani bakın bir dönem hayali ihracat vardı. Hayali ihracat. CHP buna benzer şekilde yolsuzluk literatürüne hayali etkinlik yolsuzluğunu soktu. İlklerin partisi CHP. CHP seçimden önce derman belediyeciliği diyordu. Seçimden sonra bu iş vurgun belediyeciliğine döndü. Bakın Kemal Bey'in bir hayali vardı. Dedi ki ben 2019 seçimlerinden önce İstanbul Belediye Başkanı'ndaydı. Aile sigortası yapacağım. İhtiyaç sahibi her aileye 600 lira vereceğim. Güzel. Çok güzel bir proje. Şimdi İstanbul Belediyesi siz de hadi bu 600 lirayı verin. 2009'daki 600 lira bugünkü rakamlarla 1818 lira. Hadi siz 1818 lira vermeyin. 1500 lira verin. Belediye başkanınıza göre de 475 bin ailenin ihtiyacı var. Buyurun dağıtın. Hadi dağıtın arkadaşlar.
Sayın Muş, lütfen. Haklısınız. Tamam. Yeterli uzattım. Bu son bir dakika. Ben hesaba kattım onları. Lütfen tamamlayalım.
Başkan, bakın sözün özü bir belediyenin bütçesini doğru düzgün yönetemeyenler, paçalarından yolsuzluk ve kayırmacılık akan bir anlayış Türkiye'yi yönetemez. Milletin size yetki verdiği belediyelerde ne yaptınız? CHP'li İstanbul Belediyesi'nde AK Parti'nin bitirdiği projeleri aşmaktan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, belediyeyi borç batağına saplamak için borç aramaktan, CHP'li Belediye Başkanı İzmir'e ayrı bayrak, ayrı ayrı para gibi bölücü söylemlerde bulunup Çavbella eşliğinde dans ederek Hendek'teki PKK sempatizanlarına selam göndermekten başka ne yaptınız? 2 sene geçti, elimde şu musluktan başka açılan bir eser yok. Şu. Bu, bakın çeşmeyi restore eden de biziz. Musluğu taktılar sadece. Ha bu arada musluğa bakın, musluk da çalışmıyor olabilir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kendisi gibi düşünmeyen, Sayın Başkan, kendisi gibi düşünmeyen sanatçılara hakaret eden, kendisine oy vermeyen öğretmenler
Arkadaşlar siz sözünü kestikçe, konuşturmadıkça ben süre ekliyorum. Konuşsun diye, konuşsun diye. Lütfen, lütfen, lütfen böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hayır, gürültüyle konuşturmamak yok. Hayır. Ha, sen işine bak. Sayın Başarı, işine lütfen. İşine bak. Arkadaşlar konuşacak, konuşacak. Buyurunuz. Sayın Muş.
<clears throat> Kendisi gibi düşünmeyen sanatçılara hakaret eden, kendisine oy veren öğretmenleri aşağılayan, iktidara gelirse bazı gazetelere el koyacağını söyleyen, AK Parti'ye oy vermeyenin haram olduğunu iddia eden, Türk ordusuna satılmış diyen bir anlayış bize demokrasi dersi veremez arkadaş. Sayın Başkan, güvenliğin olmadığı yerde ekonomik kalkınma olmaz, huzur ve refah olmaz, gelişme kaydedilmez. Bunun için terörle mücadele çok büyük önem arz ediyor. Hükümetimizin son yıllarda terörle mücadele konusunda sergilediği kararlı tutum sayesinde bu yolda büyük başarılar elde edildi. Tabii devletimiz sadece teröriste değil, teröriste yardım yataklık eden, onlara siyasi sözcülük edenlerle de mücadele ediyor. Esasen teröre destek veren belediye başkanlarının görevden alınması da terörün finansmanını kurutmak.
Sayın Muş. Selamlayalım lütfen. İki dakika. Tamam. Selamlayalım. Bu bir tamamlayalım. Bitirelim. Bitirelim. Son bir dakika veriyorum.
Esasen teröre destek veren belediye başkanlarının görevden alınması da terörün finansmanını kurutmak, kaynaklarını yok etmek için atılmış önemli bir adımdır. Belediye imkanlarını terör örgütüne sunan, daha militan devşiren, terör örgütü yandaşlarını belediyede istihdam eden, eş başkanlık adı altında paralel belediye yönetimi kuran belediye başkanları PKK'nın terör eylemlerinden sorumludur.
Arkadaşlar ben duyamıyorum hatibi. Bunları sayacağız süreye, öyle mi? Asla öyle bir şey olamaz.
Kayyum görevlendirmelerine karşı çıkanlar ya terör örgütünün siyasi sözcüleri ya da onlarla işbirliği yapan siyasi partilerdir. Bunlar çocuğunu dağa kaçıranlara tepki gösteren Diyarbakır
Duyulmuyor, sade bir gürültü. Bir makine çalışması gibi bir ses.
annelerini linç etmeye çalışanlardır. Bunlar Diyarbakır'da görevden alınan terör yandaşı belediye başkanlarının yanına koşup orada evladı için haykıran annelere kör, sağır, dilsiz kalanlardır. Öyle ki bu anneler Türkiye düşmanı HDP ve onun milletvekillerine dönerek sizin çocuğunuz özel okullarda, bizim çocuklarımız cezaevinde ya da toprağın altında diyerek haykırmaktadır. Anneler terör baronlarına artık yeter demektedir. Devletimiz...
Sayın Muş, tamamladım. Lütfen, hayır, hayır. Tamam, tamam. Tamam, haklısınız ama kafi yani, o kadar. Hayır, tamam, tamam. Lütfen.
Yok, anladım da yani o kadar olmaz ben. Lütfen. Yok, tamam. Selamlayın. Buyurun. Lütfen. Tamam. Sayın Muş, selamlayın lütfen. Takip ediyorum ben. Haksızlığa fırsat vermek istemedim. Ama lütfen, tamam. Bit. Kafi. Ben 10 dakikayı geçti Sayın Muş, lütfen. 10 dakika lütfen. Tamam. Selamlayalım. Mikrofonu açmıyorum. Lütfen genel kurulu selamlayalım. Bitirelim Sayın Muş. Sayın Muş lütfen. Tamam, selamlayalım genel kurulu. Bitti, tamam. Sayın Muş, tamamlayalım lütfen. Tamam, hadi. Tamam. Sayın Muş. Sayın Muş, süreniz doldu. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.